Bu şiiri ben çözemem. Bu şiirin zımbırtısını ben çözemem. Ortada benzetmeler, semboller ve tuhaf kafa karıştırıcı kehanetler uçuşuyor. Bu şiir kocaman bir ızdırap. Ben gidenler gibi cüret edemem. Nazım çözdü, müebbetlendi. Sıla'ya hasret cümleyle. Nilgün çözdü, kuşlar gibi aşağı bıraktı bedenini. İlhami çözdü, silindi çözümlediği hafızasından. Didem çözdü, vereme kucak açtı. Kanser oldu mısralar. Bu şiirin zımbırtısını ben çözemem. Ben bu satırlarla haşır neşir olamam. Ben bu şiire burnumu sokamam. Ben ki kelime ustası bir budala, bu şiire bulaşıp daha fazla kayıp kaldıramam. Her giden gibi sadece mısralarda anılamam. Bu şiirin zımbırtısını ben çözemem. Bu şiirin zımbırtısını ben çözemem. Bu kadar ağır olmamalıydı bedeli. Ben bu muskalı şiirde tek büyülü satır yazamam. Mürekkep kızıl, şiir karanlık. Bir yanı dik, bir yanı sarılık. Gecenin göğü, toprağın kokusu, özneydi kelimelerin buğusu. Kağıda batıyor şiirin tortusu. Ben bu şiire mutmain olamam. Toprak sesli düşünür gibi, çığlığı kuluçlarımda. Bu şiir böyle başlanmaz ey abdal. Hadi elementlerini al da gel der gibi. Ben ölüleri diriltemem. Kerametleri gösterenem. Elementlerin öldü benim. Miras kalan kalemleri bastıramam. Satırları zihnime zimmetli. Zinhar bu şiiri yok sayamam. Bu şiir yaralı. Bu şiirle davalanamam. Sahipleri gittiler değil mi? Göçüp giden şairler aşkına. Yok, yok, hayır, bu şiire başlayamam. Bu şiirin zımbırtısını ben çözemem.